Yapabiliriz. Hadi yenisini yapalım. Sen şu üst kısmını yap bundan. Daha küçük yapalım ama, tamam mı? Bu seferkini biraz daha minik yapalım.
Yaptım sırtını.
Ama sırtı yuvarlaktı.
Ben yapamadım bak işte yuvarlak. Bak bak. Bak bak.
Oldu mu yuvarlak bakayım?
Bak. Yuvarlak. Anne yapsana, ben yuvarlak yapmayı başaramıyorum.
Sen başarabilirsin. Bak böyle yapacaksın. Avcunu aç böyle, avcunun içinde böyle yuvarla. Sen her şeyi başarırsın çünkü. Ama sen Dekart'sın.
Başaramam. Yapamam ama.
Ama Dekartlar başarabilir.
Başardım bak.
Gördün mü? Ben sana söylemiştim başaracağını. Hadi şimdi onu ver, sırtı yapayım. Böyle ezeceğim elimde. Çatalla iz yapacağım. Bak böyle yapacağım. Sonra böyle, böyle yapacağız. Sonra sırtına koyacağız. Bak. Bu anne oldu, bu da yavrusu oldu. Değil mi?
Ben oldum bu. Bu da benim annem oldu.
Şimdi o zaman şimdi bir de babayı mı yapalım?
Baba nerede, baba kaplumbağa? Evet.
Hadi yapalım o zaman.
Yanlarını buraya yapalım.
Hadi. Hadi bir tane daha yapıyoruz. Başla.
Ben yapamam kaplumbağa.
Ben sana bunları vereyim, sen bunları yap. Yuvarla. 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 Bir de şarkı mı söylesek?
Yuvarladım bak.
Evet, başarılı.
Sırtını, sırtı nerede?
Birleştir onları. Şimdi ben sırtını yapayım.
Yaptım bak anne, yuvarlak.
Hadi bunları birleştirelim şimdi. Kafası, bunlar da bacakları. Şimdi
Bunu nereye koyacağız?
o bir dahaki kaplumbağaya kaldı. Bak. Nasıl?
Bu da baba kaplumbağanın oldu.
Bu başka kaplumbağa yapalım. Bir tane de gözlerini yapalım şimdi. Pıt. Bak çok şirin oldu.
Hayır, şimdi fırına geçelim.
Ama daha bir sürü yapmamız gerek.
Ben bundan yapacağım.
O zaman videoyu bay bay yapalım, biz devam edelim, olur mu? Bay bay yapalım, biz devam edelim.
Oldu.
Öpücük.
Ben aslında bu kurabiye yerim.
Tamam, bana öpücük.
Ben aslında bu kurabiye yerim.
Bana öpücük. Ben.
Ben aslında bu kurabiye yerim. Bunu alabileceğim gibi sen de bunu yersin.
Bir de el salla. Bir de el salla.
Baba da bunu yer.
Tamam. El sallayalım bir de.
Bye bye.